Arkadaşlar merhaba. Evimize hoş geldiniz, mutfağımıza hoş geldiniz. Bugün size tam bir İsveç klasiği yapacağız. İsveç köftesi, patates püre ile kahverengi et sosu, azıcık reçel, bir de İsveç salatalık turşu. Evet arkadaşlar, başlamadan önce ben zaten size ön hazırlığımızı hallettik. Patateslerimiz kaynıyor. Süt kremamız sıcaklıkta. Bunu patates pürenin içine karıştıracağız. Bizim kahverengi et sosu et suyuyla yapılıyor. Azıcık un karıştıracağız ve azıcık yağ. Ondan sonra güzel bir kahverengi sosu olacak. 1 kilo dana kıyması, lingon reçeli, 100 gram yağ, 2 tane soğan, galeta unu, 2 tane yumurta, çok az soya kullanacağız. Sosun içine salatalık turşumuz, un, bir bardak da süt. Başlayalım. İlk soğanlarımı kavuracağız yağın içine. Onlar bize lazım olacak köfteleri yapmak için. Şöyle sıcaklığı açıyorum 7'ye. Azıcık yağ. Şöyle arkadaşlar soğanlarımızı alıp köftemizin hazırlanması için bize ne lazım? Bize galeta unu lazım. 2 desilitre. Süt lazım. Bir bardak. 2 tane yumurta lazım olacak. Şöyle yumurtaları kırıyoruz. Evet, 2 tane yumurta koyduk. Arkadaşlar soğanlar kavruluyor. Azıcık tuz ekliyoruz. Karabiberce bol koyuyoruz içine. Güzel oluyor.
Hazır. İçine ekleyeceğiz. Kıymayı ekliyoruz. 1 kilo. İyice karıştırıyoruz. Köftemiz hazır. Yuvarlamaya başlayacağız şimdi. Onlar sadece pişirmeyi bekliyorlar şimdi. Arkadaşlar patateslerimiz olmaya başlıyor. Bakalım. Patateslerimiz hazır. Sosumuz da hazır. Bizi bekliyor. Sütümüz, kremamız. O da sıcak. Bizi bekliyor. Pişirmeden önce sosumuzu hazırlayalım. Tamam mı? Tamam. Ondan sonra şöyle boş bir tane tencere koyuyoruz. Yağımız kızartılıyor. Unu ekliyoruz. Yavaş yavaş. Aynı zamanda bizim kemik suyu, kahverengi et sosu ekliyoruz içine. Ondan sonra 2-3 damla soya sos ekliyoruz. Renk için, siyahlaştırsın için. Şöyle yeter. Azıcık reçel ekliyoruz. Tatlı bir tat vermesi için. Şöyle. Sos hazır. Bunu şöyle çekiyoruz. Şimdi köfteleri pişirmeye başlayalım. Patatesimiz pişiyor. Patatesler hazır. Biz patates püresine başlayalım. İlk önce suyu döküyoruz.
Kapağını açıyoruz ki iyice buhar çıksın. Şöyle pres yapıyoruz patatesleri. Şimdi azıcık tuz ekliyoruz. Yağ ekliyoruz. Böyle. Karıştıralım biraz. Yavaş yavaş hem sütü hem kremayı karıştırdık. Sıcakta tuttuk bunları. Bunu da ekliyoruz içine. Böyle. Ondan sonra yine karıştırıyoruz. Aynı zamanda köftelerimiz de hazırlanıyor. Püremiz hazır. İstediğimiz bir kıvamda. Tabağımız hazır. Servise başlayalım. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Bursa'dan selamlar.